Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle Bayrak EBT Taban Sanayi hissesini inceleyeceğiz. Borsa İstanbul'da bayrak koduyla işlem görmekte olan hissemize incelemeye geçmeden önce bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen Bayrak EBT Taban Sanayisi'nin bir internet sitesine giriyoruz ve zaten görseller bize ne iş yaptığını anlatıyor. Ayakkabı tabanlarını görsellerde görüyoruz. Hemen bir taban teknoloji haritası bilgi vermişler bize. Yani kauçuk taban, TPU, EVA teflon taban ve boya tarafında bunlarla ilgili önemli detayları bizlere sunmuşlar. Malzemenin kalitesiyle ilgili vesaire. 1994 yılında plastik enjeksiyon imalatı ile plastik sektörüne giriş yapan şirket 97 yılında taban sektörüne geçmiş. Önce PVC taban imalatında büyüyen Bayrak EBT taban, ardından termotaban imalatıyla kapasitesini büyütüp gün geçtikçe sektördeki yerini sağlamlaştırmış. Gelişen teknolojileri ve müşteri tercihlerini iyi analiz edip 2013 yılında Türkiye'deki ilk Faylon yani EVA taban tesisini kurarak bir ilke imza atmış. Günlük kapasitesini 20.000 çift EVA tabana çıkarmış. EVA taban ile kaliteyi, konforu, rahatlığı ve ön planda tuttukları özellikleriyle yeni bir trendin de önünü açmış. Yenilikçi ve özverili taban üreticisi olarak sektöründe kalite ve güven ilkeleriyle birlikte çalışmalarda vazgeçilmez bir proje ortağı konumuna gelmiş. Şimdi proje ortağı konumuna gelmiş derken neymiş bu ortaklıklar, bir ona bakalım. Referanslarına baktığımızda MP'yi görüyoruz. Filo, LCY2, Jump, Slazenger, Lotto, Zara, Deichmann, Collezion, Leton, Luttons, Truva, Bex, Neo, RYT, Alves, Forza, Stroll, Whiskers ve Oven Days. Bu ortaklıkları yani bu referansları bizlerle de paylaşmışlar. Ürün taraflarına geçtiğimizde ürün gruplarında gördüğünüz gibi çocukla ilgili tabanlar, kadınla ilgili tabanlar ve erkek tabanlarını görüyoruz. Tek renk, boyalı ve TPU, altı parçalı, alt parçalı diye de seçeneklerini sunmuşlar bizlere. Genel anlamda çok fazla bilgi çeşitliliğine geçemiyorum çünkü açık ve net taban üretiyorlar. Onunla ilgili de bilgileri paylaşmışlar. Şimdi hissemiz imalat sektöründe işlem görmekte. 23.08 FK ve 3.17 PDD ile işlem görmekte. Sektörün ortalaması ise 12.55'e 3.49 arkadaşlar. Bayrak Taban Sanayi'nin geçtiğimiz günlerde bir 15-20 gün önce Mart'ın 13'ünde bir bedelsiz sermaye arttırımına gittiğini görüyoruz. 47 milyonluk bir sermayesine ulaşıyor.
Öz sermaye karlılığı sermayesine göre bir tık karlı ama hani şirketin kapasitesi şu an için belli. Öyle çok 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 yüksek seviyelerde değil. Bugünü yeşil kapatmış. %1.10 yükselişle kapatmış. Teknik tarafına geçersek yatırımcısını çok memnun etmediğini söyleyebilirim. Twitter tarafında özellerine zamanında çok sorulmuştu. Bir iki kez grafiğini atmıştım düşen kırılımı geldiğinde. Gördüğünüz gibi arz olma zamanından yukarıya doğru tabii ki bir kazanç sağlamış ama ikili tepe bile yapamamış. Şu anki oluşumu yükselen trendin devam ettirmekte. Bu trendin dibi 4.30 seviyeleri. 4.30 seviyelerinin altı birazcık sıkıntıya girer. Düşüşü devam ettirir ve derinleştirir arkadaşlar açıkçası. Günlük grafiğe geçtiğimizde bunu daha net göreceğiz. Gördüğünüz gibi daha önce bir ihlal yapmış ama hemen ertesi gün tekrar bir tavanlayarak yukarı almaya gitmiş. Burada endeks de bize destekçi olmuş olabilir. Ama genel anlamda görünüm burada güzelleşmiş. Düşen kırılımını zaten 22 Mart tarihinde yapmış ve düşeni kırdıktan sonra yukarı yönlü bir ivme ile birlikte yaklaşık %15, %16'lık bir getiri sağlamış. Şu anda anlık olarak dediğim gibi 4.36, hadi bir tık daha esnemek isterseniz 4.15. 4.15 altı biraz sıkıntılı trend desteklerine bakarsak. Peki hareketli ortalamaya baktığımızda ne söyleyebiliriz? Hareketli ortalamalara geçtiğimizde gördüğünüz gibi 21, 50 ve 100 günlük ortalamanın altındayız. Hatta bugünü tam sınırda 4.61'de kapatarak 100 günlük ortalamanın ve 21 günlük ortalamanın arasında bir yerde kapatmışız. 200 günlük ortalama desteğimiz de 4.35. Genelde böyle 200 günlük ortalamanın altına sarkar ve yukarı yönlü geçer ve hacim kazanmak ister. Aslında hissemiz 4.65 üzerinde kalabilseymiş ve burada bir hacim artışı olabilseymiş bizler için olumlu görünümünü devam ettirecekmiş. Ama şu anda bir kararsızlık aşamasında benim için. Dolar tarafına baktığımızda neler söyleyebiliriz? Şimdi dolara karşı getirisi gayet düşük görüyorsunuz. Yani neredeyse 1 dolarlardan düşe düşe 0.25 sentlerde işlem görüyor. O yüzden yatırımcısını dolara karşı pek fazla memnun etmediğini söyleyebilirim. TL bazlı tekrar grafiğimize geçtiğimizde birazcık da yukarı tarafları konuşalım. Şimdi desteklerimizi konuştuk. 4.15 son tahammül noktamız dedik. 4.30 ve 4.35 arası güzel bir destek seviyesi var. Buralardan dönmezse en son çare ben olsam 4.15'i beklerim. 4.15'in altında da artık pek fazla riske girmem. Yukarı yönlü kıracağı ilk yer arkadaşlar şurasını mutlaka ama mutlaka hiç ihlalsiz çizdiğimiz zaman 5.88. Yani bu aradaki şu üçgende şurada hissemiz biraz gezmek isteyebilir. Şurada. Buranın arasındaki fiyat hareketleri gayet olumlu. Yalnız ne zaman trend aşağı kırılırsa sıkıntı başlar. Buranın arasında yukarı yönlü ilk hedefi zaten 5.85'ler olur yeniden. 5.85'ler geçildiği takdirde o zaman bizim için her şey biraz daha şenlenir. Biraz daha yatırımcılarının yüzü güler. Çünkü neden? Şöyle bir fincan kulp yapar. İlk başta kulbu katlarız. 4.24 5.80 dediğimizde arkadaşlar 7.40 ilk hedefimiz olur. Bizim burada 5.85'in üstünde 7.40 ilk hedefimiz olur. Onun haricinde ise eğer 7.40 üstünde kalmayı başarabilirsek işler biraz daha güzelleşir. Orada artık 10 TL'leri hedef olarak takip edebiliriz. Ama bunun için hissede biraz daha oluşum gerekli diye düşünüyorum. Hacmimiz şu anda bir tık az. Bir tık da haberleri ihtiyacımız var aslında. Keşke yeni anlaşmalar gelse. Anlaşmaları yani referansları Türkiye için önemli şirketler ama yavaş yavaş olacak bazı şeyler. Zaten yavaş yavaş güçlendiğinin de bilgisini bize internet sitesinde vermişti. Şu an için teknik görünümümüz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü hisse net belli, yaptığı iş belli, kısa ve öz. Teknik görünümü de şimdilik bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bereketli bir zaman dilimi geçirirsiniz. İnşallah bu hissede yatırımcıları için söylüyorum. Belli bir oluşumdan sonra yani ben olsam dediğim gibi şuradaki 5.85 kırılımını mutlaka takip ederim. Onun üzerinde artık biraz daha benim açımdan güven kazanır ve yolumuza bakarız. Dolar tarafındaki getiri potansiyeli de artacağı için. Şimdilik bu şekilde takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bereketli olsun.